Güllü'nün kızı Tuyan'ın mektubu ortaya çıktı. Tuyan her şeyi bir bir itiraf etti. “Annemi ben öldürdüm, çok pişmanım” dedi. Cinayetin detayları kan dondururken Bircan'ın itirafı sosyal medyada gündem oldu. Güllü'nün ölmeden önce çocuklarından yaşadığı şiddet görüntüleri görenleri hayrete düşürürken, iki kardeşin günlerdir kavga etmesinin sebebi ortaya çıktı. Tuğberk “Artık her şeyi biliyorum” dedi. Peki bu cinayetin aydınlatılmasına evde kalan izler mi vesile olmuştu? Yoksa bir an bile olayın peşini bırakmayan Ferdi Aydın mı? Gerçeklerin geç de olsa ortaya çıkma gibi bir huyu vardı. Eylül ayında elim bir kaza sonucu aramızdan ayrılan usta sanatçının şaibeli ölümü bir türlü kimseye huzur vermemişti. Herkes sanatçının hazin sonuna ağlarken olayın aslında bir kaza olmadığı ve odada olan kızı veya arkadaşından şüphe ediyordu. Ama kimse bu olayın derinlemesine araştırılmasını beklemiyordu. Korkunç düşme anına bir kaza süsü verilmiş, öyle de inandırılmıştı. Ama Ferdi Aydın kanının son damlasına kadar bu olayın üzerine gideceğini söylemişti ve Tuyan'ın arkadaşıyla annesini nasıl öldürmek istediği ortaya çıktı. O mesajları attığını kabul eden Tuyan'ın cinayeti itiraf etmesi bekleniyordu. Bu yüzden günlerdir erkek kardeşiyle arası bozuktu. Tuğberk önce kardeşinin bunu yaptığına inanmıyordu. Bu yüzden Ferdi Bey ile sürekli tartışıyorlardı. Hatta onu şikayet edeceğini söyleyen Tuğberk, Tuyan'ın mektubunu görünce cinnet geçirdi. Genç kız gelen iddialara göre yasaklı madde yüzünden zaman zaman tartıştığı annesini öldürdüğünü mektubunda kabul etti. Genç kız gelen iddialara göre yasaklı madde yüzünden zaman zaman krizler yaşıyordu ve o mektubunda “Bir gün kötüleşince annemi öldürmekten çok korkuyorum” yazmıştı. Tuğberk o mektubu görünce dünyası başına yıkıldı. Çünkü o da annesinin çoğu zaman kalbini çok kırmıştı ama asla onu öldürmeyi düşünmemişti. Tuyan'ın böyle bir şey yapacağına ihtimal dahi veremiyordu. Ama maalesef yasaklı madde insanın ne evladını ne de anne babasını anlamasına fırsat veriyordu. Öyle bir tuzaktı ki aileyi birbirine düşürüp hatta böyle korkunç bir hale getirebiliyordu. Peki sizler yaşanan bu durum hakkında neler düşünüyorsunuz?